Evet arkadaşlar, Oyun.net kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber açtığım ses kaydı alma, ekran görüntüsü almayı konuşacağız. Yani göstereceğim daha doğrusu, ayarlarını göstereceğim. İlk başta açtığım açtığı internetten indirdikten sonra, kurduktan sonra gelince böyle bir yer geliyor. Burada yapacağınız gereken hiçbir şey yok arkadaşlar. Burası böyle kalacak. Ondan sonra önce doğru, ben videoda olduğum için gözükmüyor. Aynısını bu aynı şekilde alın arkadaşlar. Aynı bu şekilde. Böyle aldıktan sonra buraya gelelim arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok. Burada hep aynı kalsın. Burada ya nasıl diyeyim? Şuraya gelip nereye kaydedeceğinizi gösterecek arkadaş. Yani şu yukarıdan. Şu anda ben videoda olduğum için gözükmez. Buralarda yapacağınız gereken hiçbir şey yok arkadaşlar. Burası video kayıt almak için. Şimdiye kadar gördüğünüz kayıtlarım. Şu ayarlara geldik arkadaşlar. Burada ses var. Sistem ilk başta burası sistemde olacak. Ondan sonra hoparlör bir tanesi. En alttaki boş. Burası 50'de 50 yapmaya dikkat göstersin arkadaşlar. Yani önemli burası arkadaşlar. Gelelim normal ayarlar. Burada hiçbir yere basmanıza gerek yok. Aynen orası. Burada sadece bunu işaretleyin. Türkçe olmadığı için İngilizce bence en kolayı. Burada normalde olsun. Burası 100 0 eksi 25. Bu da işaretlemeniz gereken bu kadar. Burası da böyle arkadaşlar. Burası direktmen do rot olacak. Buralar böyle. Burada şurada köşede gördüğünüz, yani şu anda onun nerede olduğunu gösteriyor. Ses ayarını yapmıştık. Bakın arkadaşlar, aynı daha deminkinin aynısı. Burası gördüğünüz gibi benimki GTA 5 dosyasına aktarılıyor direktmen. Buradan hangi videonun nereye kayıt olacağını seçiyorsunuz arkadaşlar. Burası 40 MB olsun. Burası işaretleyin arkadaşlar. Klavyeye gelelim. Yani video kayda başlaması 10, kapatması ama F9, kapatması F10. Yani durdurup devam etmesi F11, F12. Restart atması yani baştan başlaması silip F5. Yani şunları pek bilmiyorum, kullanmaya gerek yok zaten. Yani başka Burayı gösterdim. Buradan kayıt başlatabilirsiniz. Oyundayken direktmen şu oyun programına gelip öyle başlayın arkadaşlar. Burayı söylemiştim. Şu bu böyle olacak. Bu böyle labda olacak. MP4'te değil. Bu kadar işaretleyeceksiniz arkadaşlar. Burası süre hesaplıyorsunuz. Süre hesaplamaya gerek yok. Sınırsız her zaman. Sınırsız olsun. Bu da gördüğünüz gibi video. Bu PNG'de olsun arkadaşlar. Direktmen F9'a bastığında kayıt almaya başlarsınız arkadaşlar. Aynı şekilde yaparsanız kaydı alacaksınızdır. Bu videomuzda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek için bye.